Silahı bırak Sabri. Çarpışmak için gelmedim. Anlaşmaya geldim.
Ne anlaşması ulan muhtar?
Kemal bütün arpayı cebine indiriyor. Birleşip onu aradan sıyırtalım. Tamam mı?
Falsolu konuşma muhtar, daha berrak anlat.
Berra şu! Herife silah, bomba işlemiyor. Adı büyük. Senin yardımın olmadan Kemal'i harcayamayacağımı anladım.
Ne biçim yardım?
Kemal'i senin depoya sevk edeceğim. Sen de orada işini bitirirsin.
Bas git ulan buradan! Bende kelek dava yok. Ben kalleşçe adam harcayıp namıma leke sürmem. Hadi yaylan!
Yaylanmadan şunu öğren Sabri. Kemal senin malların geleceği depoya kendi mallarını koyup seninkileri de iç edecek. Kim kime kelek yapacak o zaman anlarsın.
Hadi yaylan dedim sana!
Dikiş tutmaza iyi gıcık attın muhtar abi. Tasarladığın dalga motoru çaktım.
Tabii, şimdi Kemal'le Sabri'yi birbirine tokuşturup ikisini de bozuk para gibi harcayacağım.
Sana buraya uğrama dedikti muhtar. Ne istiyorsun yine?
Keyfimden gelmedim, İşler karıştı.
Karıştıysa ipleri ben çözerim. <laughs>
Neler oluyor anlatsana.
Gelecek olan malların üzerine Sabri oturacakmış. Bizim malları kendi deposuna indirecekmiş. Öyle olursa dökülmüş mısır koçanı gibi kalır, para yerine hava alırız patron.
Ben hava istemem, para isterim. Babamın paralarını kimse alamaz. Sabri kimmiş? Arkadaş ben şimdi gidip onun anasını, avradını...
Sakin ol patron, hallederiz. Hamdi, sen git bizim depoyu garantile. Biz de yarın Sabri'nin deposuna gider, kendisine gereken dersi veririz.
Yahu amca, Sabri bu dersleri mektepte okumuş olmasın? İstersen değişik bir ders verelim.
Alo, ben komiser Reşat.
Yarın Haliç'teki Kartal Kum deposuna büyük parti kaçak mal indirilecek. Saat 11'de. Orada olursanız kaçakçıları ve ortaklarını kıskıvrak yakalayabilirsiniz komiserim.
Ahmet, bana komiser Yılmaz'ı gönder evladım.
İşte bu depo, mallar burada.
Yürüyün.
Kemal'in işi tamam. Polis neredeyse düşer. Tüyelim.
Muhtar, neredesin? Kim aldı ulan şapkamı? Ben şapkasız dolaşamam.
Ben şapkanı duvara astım.
Şapkamı uçurdum. Sıkıysa piromu da uçur bakalım. Ben zaten piroyu yarım içerim. <laughs> Yarım piro daha lezzetli oluyor, tavsiye ederim. <laughs>
Aramıza yalnız daldın. Hakikaten yürekli delikanlıymışsın. Ama gene de seni temizleyeceğim.
Allah razı olsun, temizliği ver. Bugünlerde zaten çok kirlendim. Ulan bir tabanca için bu kadar ağlanır mı ya? Al bakayım tabancanı kardeşim.
Niye beni temizlemiyorsun?
Laf karıştırma da şu malları ver bakayım.
Nasırımı mahvettin, malları düşünen kim?
Demek mallar benim. Nasıl olur ya? Bu mallar babamın, babamınki de benim sayılır. Bu adam zorla almak istiyor. Yakalayın polis abiler.
Yakalayalım.
Dinleyin ulan develer! İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı. Benim attığım dikişi kimse sökemez, o kadar! Arnavut!
Buyur abi.
Vodkamla eriği çalıştır ulan! Varsa bu dikişi sökecek, çıksın görelim!
Sabri abi, babanın oğlu Kemal ve adamları geliyor.
Demek dikişlenmeye geliyor. Burası karışacak, vaziyet alın.
Dikiş tutmaz Sabri sen misin lan?
Benim.
Buymuş. <laughs> Ne yapacağım şimdi Hamdi?
Bildiğini yap. Yürü bakalım ne olacak.
Ver bakalım lan babamın paralarını.
Vermezsem ne olacak?
Vermiyor musun şimdi parayı he? Ben de... Ne? Konuşsana ulan! Konuşamıyorsun, değil mi? Verecek misin lan paraları? Otur lan, otur! Bak çocuklar, gördünüz mü hiçbir bok yiyemiyor. <laughs> Sesi sedası kesildi. Vereceksin değil mi paraları? He? Döverim ha! Yeter lan artık! Vereceksen ver parayı, eşol eşek! Bu bayıldı. <laughs> Şimdi paraları kimden alacağız? Bilen yok mu? Getirin lan kasayı! Getir lan! Ah!
Koca Sabri'yi yere yapıştırdın Kemal. Ne yaptın herife?
Ben bir şey yapmadım. Koyun koyun, ayağımın dibine koyun bakayım.
Bu adamın babaları tuttu. Kaçalım buradan.
Ne oldu Kemal?
Ayağım kasanın altında kaldı. Oy! Açsana paraları sayalım. <laughs>
Para, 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 para.
Ya yazıktır be! Şu karıya biraz para verin. Hiçbirinizde para yok mu lan? Tüh, rezil olduk. <laughs> Ne? Yoksa karı zengin mi?
Kemal kadına kesildi, bu çok iyi.
Bir şeyler düşünüyorsun galiba abi.
Hem de nasıl?
Hoş geldin Kemal abi. Ver de şu mübarek elini öpeyim.
Ne bu numara?
Sana numara söker mi abi? Sen numara yer misin?
Ben yemem. Sen yer misin?
Sen istedikten sonra her türlü numarayı yerim.
Ye bu numarayı o zaman.
Ha?
Yiyeceğim dedin, ye bakalım. Yesene, yesene ulan!
Yedim Kemal abi.
Aferin. <laughs> Babamın hesabını ver.
Buyur abi. Babanızın spesyal özel içkisi. Yıldırım Çarpar kokteyli. Siz de çok beğeneceksiniz. Merhum babanız bir dikişte içerdi.
Bu ne be? Bizim papağan Ziya'nın su kabı kadar. Daha büyük bardakla getir. Cimri misin, nesin?
Çok sert içkidir abimiz. Herkes dayanamaz.
Bunun sertliğinden ne olur lan? <laughs> Hey! Şişeyi getir lan! Bana yıldırım düştü, çabuk!
Şişe tamam mı?
Hala duruyor!
Tamam geldi abi. Dikiş tutmaz Sabri'yi madara ettiğiniz için size bu makineyi hediye ediyorum. Dokuzluktur.
Niye 18'lik değil?
Sana bu daha yakışır abi.